Sağlıkta Şiddet'te ikinci akşamda yine sizlerle birlikteyiz. Değerli dostlar, içinde bulunduğumuz Anadolu Yakası, Anadolu Kuzey Kamu Hastaneleri Birliği, Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'nin kampüsü içerisinde. Ve biz konuyu bizzat gündemde olan veya gündemden çok şöyle söyleyeyim, önemli yer arz eden, bu bölgede yer arz eden bir hastanenin içerisinde çekimi yapıyoruz. Ve yanımızda hastanenin yöneticisi olan Sayın Doktor, Doçent Doktor Aytekin Kaymakçı Bey var.
Evet, hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz. Ben konuya girmeden, sağlıkta şiddet veya sağlıktaki durumu incelemeden evvel F S M kısa adı Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'ni bize bir anlatır mısınız?
Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi e, Sağlıkta Dönüşüm projesinden önce eski adıyla P T T Hastanesi olarak geçmekteydi.
Evet.
Daha sonra e, ki, Sağlıkta Dönüşümden sonra Kamu Hastaneleri e, Birliği Birliği'nde e, olduktan sonra Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi olarak adlandırılmakta.
Birliğine
Hastanemizde e, şu anda e, yaklaşık bin iki yüz elli personel görev yapmakta. Bunların sekiz yüz otuz tanesi, otuz kişi sağlık e, elemanı olarak çalışmakta. Diğer de destek hizmet olarak hizmet alım şeklinde e, personelimiz bulunmaktadır. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi Ataşehir ilçesi sınırları içinde tek kamu hastanesi olma özelliğine sahip. E, hastanemiz günde ortalama beş bin hastaya hizmet vermektedir. Bunun e, ortalama bin beş yüz hastası acil hizmetine ayrılmış. Yani bin beş yüz ortalama acil hizmeti verilmektedir. Evet.
verilmekte değil mi? Peki e, yaklaşık olarak yatak sayısı veya diğer hizmetlerle bile incele.
Hastanemiz üç yüz yataklı bir hastane. Bunun otuz yatağı yoğun bakım servisi olmak üzere toplam üç yüz yataklı bir hastane.
Hastanemiz sadece Ataşehir'den mi hasta akını var yoksa diğer ilçelerden, Kadıköy, Avrupa yakası, diğer yerlerden de geliyor mu hocam?
Hastanemizin hizmet ettiği popülasyon beş yüz binin üzerindeki bir kitleye hitap etmekte. Fakat e, hastanemiz İstanbul'un diğer değişik semtlerinden de hasta kabul etmektedir. Hatta Avrupa yakasından da Büyükçekmece, Küçükçekmece'den de hastalarımız gelmektedir.
Ve bu da sizin hizmet kalitenizi ortaya koyuyor.
Evet.
Ben de teşekkür ederim. Peki hocam, e, malumunuz olduğu üzere e, son yıllarda ülkemizde bir şiddet.
Rica ederim. Evet.
Ve bu şiddetin de en fazla uygulandığı alanlardan iki yer. Biri kadına şiddet, diğeri de sağlık.
Ee, sizin hastanenizde popüler, popülarite olarak merkezi bir yerde.
Evet.
Yani her türlü ki e, acil hasta sayısı bakımından da bu belli.
Evet.
Şiddet konusunda neler yaşıyorsunuz? Nelerle muzdaripsiniz?
Sizin de belirttiğiniz gibi kadına şiddet son günlerde çok yaygın olan bir şiddet türü. Aslında şiddeti kadınadır, çocuğadır, sağlığadır. Aslında hepsi tek şeye bağlı, kökene bağlı. Belirttiğiniz gibi bizde de sağlık camiasında da kadın hekimlerimize, kadın personelimize, hemşiremize, hasta bakıcımızın da cinsiyet olarak kadınlara daha fazla şiddet uygulanmakta.
Sağlıkta da.
Sağlıktaki, evet, sağlıkta da aynı şekilde geçerli.
Evet.
Bunun tabii altyapısı e, araştırmak gerekiyor. Yani e, psikolojik altyapısı olabilir. Daha çok kadına şiddetin e, sebepleri e, belki erkekler tarafından yapılıyor. Zayıfa bir şiddet uygulanıyor. E, sağlıkta da aynı şekilde. Sağlıktaki e, çalışanlarımız, hekimlerimiz, hemşirelerimiz savunmasız durumdalar. Dolayısıyla e, şiddet kültürü altında yetişen, şiddet kültürüyle yoğrulan e, bazı kesimler, kişiler bunu e, savunmasız olan kişilere yöneltiyorlar.
Yani bu yetiştikleri ortamın veya genetik yapılarını artık nasıl değerlendirirsek değerlendirelim, kendi güçlerini, kendilerini kanıtlama, egolarını tatmin gibi uygulamaya, uyguluyorlar diyebilir miyiz?
Şimdi şiddet, e, norm, şiddet hiçbir şeyin bahanesi olamaz şiddetin ama e, bunda psikolojik bir altyapı var.
Bahanesi olmaz. Nedeni de olmaz. Evet.
Bu altyapı e, kitle iletişim araçlarıyla, internet ortamın, ortamıyla e, ya da aileden gelen baskı unsurlarıyla, çocukluktan yetişme tarzıyla bu şiddet unsurları kişide daha fazla, bazılarına daha fazla oluyor. Dolayısıyla bu fırsat bulduğu zaman bu sağlıktaki şiddete dönüşebiliyor, e, okuldaki öğretmene dönüşebiliyor, sokaktaki kadına dönüştürülebiliyor, e, spora dönüşebiliyor.
Spora dönüşebiliyor.
Yani bu şiddeti genetik ve psikolojik altyapısıyla incelemek, irdelemek daha doğru olur.
Peki hocam, sizin hastanenizde bu her gün aşağı yukarı bir şiddet olayı yaşıyorsunuz diyebilir miyiz?
Bizim hastanemizde iki bin on dört yılında E, yüz kişinin üzerinde bir e, sözel ve fiziksel şiddete maruz kalan sağlık çalışanımız var.
Olay yaşadı.
iki bin on beş yılında da yaklaşık aynı oran devam etmekte. Hemen hemen e, tabii bunun çoğu bize aksettirilen, yansıyan durumlar. Sayı aslında bunun çok çok daha fazla üzerinde.
Yani en az üç katı da diyebilirsin.
Hekimlerimiz, evet, hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız çok şeyi e, örtbas ediyorlar. Yani uğraşmayalım diyorlar. E, işte bildirirsek biz mahkemelerde şurada burada belki e, zamanımız gider, e, bize belki destek olunmaz tarzında bunu örtbas etmektedir. Ama gerçekte e, bilinenin kat katı üstünde bir şiddet var.
Çok çok üzerinde.
En fazla sözel şiddet, hakaret, tehditler e, olmakta maalesef.
Peki, peki e, hocam bunları yapışta, şimdi doktor olarak soruyorum size yani. Sizin tıbbi ilminize saygı duyarak, e, psikolojik dediniz.
Evet. Evet.
Temelinde sizde ne var? Yani bunu biraz açar mısınız? O psikolojik olguyu, sosyolojik olguyu biraz açar mısınız?
Tabii insanların çaresizlikleri, ekonomik, sosyal, kültürel, kültürel altyapıları, e, yetersizlikleri bu e, doğuştan gelen e, aslında olumlu yönde kullanılması gereken e, aktiviteyi, şiddet şeyini, gen e, durumunu olumsuz yöne e, doğru sürükleme, aktarma yönünde e, cereyan ediyor.
Aktarıyor.
E, tabii bunun aileden gelen e, eğitiminde büyük katkısı var. Şiddet kültürü olduk. Bu filmlerde özellikle şiddet sahnelerinin, şiddet sahnelerinin e, ön planda tutulması, çocukları, gençleri bu yöne doğru itmesi.
Hı, oraya gelecektim. Çizgi filmlerde bile şiddet.
Aynen çizgi filmlerde de şiddet ve cinsellik dolayısıyla e, az önce de belirttiğimiz gibi ikisi paralel seyretmekte. Kadına şiddetin de e, şeyi bu yönde, bundan dolayı. Yani cinsel e, dürtüler ve bunların e, medyada, kitle iletişim araçlarında çok fazla gündeme getirilmesi, bunun e, doğru yola aktarılmadan şiddete dönüştürülmesi tarzında tezahür etmekte.
Peki toplumumuzdaki şiddetin psikolojik altyapısına medyanın, toplumumuza basının veya görsel etkilerin, yönlendirmenin, e, hatta hatta şöyle söyleyelim, bir e, eskiden iki çizgi film geldi aklıma. Biri Voltran, biri Heidi. E, birinde tam bir ters, birinde şiddet ama Voltran'ın seyredilme oranı çok daha fazlaydı. Bunun yanı sıra son zamanlarda e, evlilik programları, işte stil programları tarzı sadece hayal alemi veya kaba kuvvet.
Aynen.
Bunların etkisi oluyor mu?
Kesinlikle bunların etkisi e, oluyor. E, insanlar Bazı e, filmlerde, sahnelerde ya da bu tür programlarda e, olmayan bir şeyi varmış gibi bir hayal alemi, hayal ürünü olarak e, gördükleri bir e, oradaki bir aktörü, bir nesneyi ya da bir kişiyi kendileri de o şekilde olmaya çalışıyorlar. E, olamadıkları takdirde de bu içte biriken bir öfke patlaması e, tarzında en yakın savunmasız e, bulunduğu bir yerde e, tezahür ediyor. Bu sokaktaki dediğimiz gibi bir kadına oluyor, e, hastanede bir sağlıktaki şiddete oluyor, e, şiddet tarzında tezahür ediyor ya da e, bugünkü aslında şu andaki mevcut terörün de aslında altyapısında sebeplerinden e, kısmen sebeplerinden bir tanesi de bu alt şeydir, psikolojik altyapıdır.
Peki şöyle diyebilir miyiz? İnsanoğlu üretmekten değil, beyniyle veya kalbiyle değil, bedeniyle veya hazır konarak bir şeyi elde etme, hayal dünyasını uyandığında, gerçeği gördüğünde bunu kabullenememe,
Kabullenememe, e, bundan dolayı da bir öfke, öfke patlaması tarzında hıncını e, bir başkasına aksettirebiliyor, e, şiddet yönde e, davranışta bulunabiliyor.
hıncını başkasından çıkartma. Peki hocam, siz görevlilerinize, çalışanlarınıza e, bu tür olaylar karşısında veya bu noktaya gelmemesi için eğitimlerde veriyorsunuz.
Tabii kesinlikle biz hizmet içi eğitimleri veriyoruz.
Hizmet içi eğitimleri.
Ee, inanır mısınız e, bazı reyting yapan filmlerde, sahnelerde e, olduğu akşamlar ya da olduğu günlerde bizim acil servislerimizde hasta popülasyon sayısı azalıyor.
Yani insanlar onu izlemek
Yani insanlar onu izlemek için, özel ben isim şu anda vermek istemiyorum ama bu filmlerin e, olduğu, reyting yaptığı e, şiddet sahnelerinin çok olduğu filmler çok fazla reyting yapıyor. Bu şu demektir, toplumumuz e, bu tür filmlerle besleniyor.
ama beynini mi besleniyor, nefsini mi?
Nefsini, tabii ki nefsini besliyor. Bunların aslında kitle iletişim araçlarında bu tür filmlerin mümkün olduğu kadar yapılmaması ya da kontrollü bir şekilde yapılması, artık bunu büyüklerimiz daha iyi bilir. O yönde yasal mevzuatların çıkarılması gerekmekte.
Şimdi zaten programlarda diyorlar yedi yaş üzeri, yedi yaş altı, on sekiz yaş üzeri. Ama zaten on sekiz yaş üzeri deseniz bile o şiddete onu seyreden, o şiddeti yapan on sekiz yaş üzerindeki insan.
Evet.
E, geçmişten, çocukluğundan gelen hele biraz ezikliği varsa, başaramamanın veya ailede gördüğü bir şiddet varsa film artı tetikliyor diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani ben buna şiddet kültürü diyorum. Yani o kültürle beslenmiş, o kültürle çocukluktan gençlik ve erişkin çağa kadar gel- gelmiş kişiler o kültürle beslendiği için onu bir şekilde davranış tarzı olarak benimsiyorlar ve davranış olarak aksettiriyorlar. Biz tabii çalışanlarımıza bu tür şeyler için eğitim veriyoruz. Hizmet içi eğitimler veriyoruz. Ee, bizim çalışan hakları güvenliğimiz var. Ee, onunla ilgili eğitimler veriyoruz. Hekimlerimize, hemşirelerimize, hasta bakıcılarımıza hizmet aldığımız, satın aldığımız güvenlik olsun, temizlik olsun o tür personellerimize bu tür eğitimleri vermekteyiz mütemadiyen.
Sat kurumlarla.
Bizim onlara söylediğimiz, eğitimlerde söylediğimiz tek bir şey var. Ee, kesinlikle şiddet gösterene şiddetle karşılık vermeyin. Empati yapın, sabırlı olun, metanetli olun. O bir, bir süre sonra öfkesi e, yatışacaktır. E, ve en yakın bizim güvenlik e, işte çalışan arkadaşlara ya da idareye bu konuyu aksettirin. E, biz bunu gereğini yapacağız diye onlara e, telkinlerde bulunuyoruz.
Hocam şöyle bir şey sorayım. Aynı şiddeti, şimdi sizin hastanenizde temizlik görevlisi veya güvenlik görevlisi veya doktor ve bir özel hastane.
Evet.
Gelen hasta yakını buradaki bir temizlik veya hasta bakıcı eski adına hor görme, küçük görme içgüdüsünü bir özel hastanede yapabilir mi?
Şimdi bunu özel hastanede yapmıyorlar. Yani istatistikler e, onu gösteriyor ki özel hastanelerde bizdeki kadar olmuyor. Yani bunun sebebi, bunun sebebi şu. Aslında hastalarımız hastalıklarının kendilerinin değerlerini bilmiyorlar. Yani bizim e, bir kendilerini bir değerlerini bilmiş olsalar e, bu şekilde davranmazlar.
Çok kısa bir şey.
Şimdi orada özel hastanelerde para veriyorlar, ücret veriyorlar.
Yani, hı.
Dolayısıyla bir değer olduğunu hissediyorlar bunun.
Ama burada da hocam zaten gene para veriyor.
Ama burada ise, burada ise, burada işte kesiliyor, onu bilmiyor.
S G K'sından kesiliyor.
Yani onu bilmiyor. Dolayısıyla e, burada her şeyin bedava olduğundan dolayı sağlığının da değersiz olduğunu düşünerek burada e, eğilim biraz daha fazla, istatistik biraz daha fazla.
Şu da oluyor mu? Kamu hastanelerinde ben filancının yakınıyım, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Egosuyla gelenlerin de egosu üstüne biniyor mu?
Kesinlikle. Kesinlikle bu tür şeyler de oluyor. E, kendilerine iltimas bekliyorlar. İltimas olmayınca, torpil olmayınca bu sefer e, öfke patlamaları oluşuyor ve e, Güvenliklerimize, hemşirelerimize, hasta bak bakıcılarımıza saldırılar, tehditler, e, seni sürdüreceğim, e, şöyle yapacağım, böyle yapacağım tarzında tehditler oluyor.
Yani ben filancıyım, ben şuyum buyum.
Aynen, evet.
E, peki bu da ister istemez kendi hastasının da psikolojisini etkiliyor tabii. Bunu uygulayan hasta,
Kendi bu şiddet daha çok hasta yakınlarından geliyor bize.
işte hasta yakını bunu uyguladığı zaman kendi hastasının da ister istemez psikolojisini bozuyor.
Eğer eğer hastasına eğer hastasına değer vermiş olsa hasta yakını kesinlikle böyle bir şey yapmaz, tevessül etmez.
En azından ona saygı duyuyor.
Bundan en çok bundan en çok etkilenen e, sonuçta hasta oluyor.
İşte.
Hasta oluyor. Sağlık çalışanı oluyor. Çal- sağlık çalışanının motivasyonu düşüyor. Halbuki sağlık çalışanıyla hastanın ortak şeyi e, bilinci aynı. Hasta diyor ki ben sağlığıma kavuşmak istiyorum.
Ben de seni kavuş.
Hekim de diyor ki, hemşire de diyor ki ben de seni sağlığına kavuşturmak için buradayım.
Ben de seni kavuşum istiyor.
Dolayısıyla e, aynı şeye hizmet ediliyor. Eğer bir e, huzur ortamı, barış ortamı tarzında ya da empati, sabır tarzında bir e, davranış göstermiş olsalar hem hasta memnun olacak hem hekim memnun olacak. Dolayısıyla bir araya gelip e, bir hoşgörü içinde sabırla e, bu işi çözmek gerekiyor. E, e, ve en büyük sorunlar da inanın iletişimden kaynaklanıyor, iletişimsizlikten kaynaklanıyor.
Hocam son sözleriniz.
Ben önerilerim şu, e, az önce de bahsettiğimiz gibi bu bir kültür, şiddet bir kültür haline gelmiş. Bunu Milli Eğitim Bakanlığımızdan, İçişleri Bakanlığımızdan, Adalet Bakanlığımızdan e, bunun çocukluktan itibaren e, eğitim olarak e, bu şiddetin kötülüğü, şiddetin e, oluşturduğu olumsuzluklar, zararların e, verilmesi, iyi, zarar, iyi bir şekilde verilmesi.
Değerli e, seyircilerimiz, e, saygıdeğer hocamız Doçent Doktor Aytekin Bey'e çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ben e, Aytekin Bey'in nezdinde özellikle hastaneye, çok kaliteli bir hizmet sundukları hastaneye, e, çünkü benim annem burada hocam üç buçuk ay yattı.
Öyle mi? Evet.
Nörolojide e, doçent doktor Eren Gözke, Doktor Zehra Hanım ve bütün ekibe.
Evet. Çok değerli hekimlerimiz.
Sizin nezdinde, evet, ben onu özellikle irdeleyeceğim. Fizik tedavide doçent doktor İlknur Aktaş hanımefendiye, fizyoterapist Şerife Hanım'a ve bütün ekibe. Çünkü değerli dostlar, emin olun ne odalar, ne hizmet, ne güler yüz, ne de doktorlarımızın kalitesi. Değil bir özel hastane, sadece ve sadece hizmetin ve insani değer var. Bunu sakın unutmayın. Şiddete değil, o insani değere sığının. Ben hocama çok teşekkür ederim.
Oldu. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saygılar, kolay gelsin.